Arkadaşlarımız sadece Batman'da değil, hem Kürdistan'da hem de Türkiye'nin metropollerinde, yani görev yaptığımız her yerde baskıya maruz kalıyor ve gözaltılara, şiddete maruz kalıyorlar. Biz yapacağımız bu kongre özellikle bu baskılara bir cevap niteliğinde olacaktır. Kongreden önce de çalışmalarımız vardı. Çalışmalarımız yıllardır devam ediyor. Özel savaşın, hani özel savaş bildiğiniz gibi tecritle daha da ağırlaşan bir durum olduğu için tecritin başladığı zamandan beridir. Biz özel savaş politikalarını gördük ve buna karşı çalışmalar yapmakta bulunduk. Tecrit biliyorsunuz hani en büyük özel savaş politikası odur zaten. Tecritin kendisidir. Öncelikle hedefimiz tecriti kırmak. Burada hem partimizin kitlesini bütün ülkeye göstermek adına hem de özel savaş politikalarına karşı toplumsal bir farkındalık yaratmak için bütün halkımızı ve gençlerimizi buraya davet ediyoruz. Amed'de yapacağımız 24 Aralık'taki kongreye davet ediyoruz.
Batman'da gençlik olarak zaten geçtiğimiz aylardan önce çalışmalarımıza başlamıştık. Bundan 2 ay önce yakın çalışmalarımızı başlatmıştık. Gençlerimizi bu doğrultuda ulaşmaya çalıştık. Ulaştığımız büyük kitlesel gençlerimiz var. Kongrenin kitlesel geçmesinin anlamı gençlerimizin devletin gençler arasında yaydığı uyuşturucu, fuhuş, asimilasyona karşı en büyük cevap olacaktır. Buradan tekrar çağrımızı yeniliyoruz. Batman gençlerin kitlesel katılması için bize müracaat etmelerini istiyoruz. Amed'de beraber güzel bir kongrenin geçmesini istiyoruz. Herkesi davet ediyoruz.